Sen minibüsü alınca mutlu olacağını sanıyorsun ama mutluluk almakla değil, vermekle olur Şükrü.
Tamam işte amcaoğlu. Verem şu dağlıyı gitsin. Hepimiz mutlu oluverem gari.
Modern hayat kurnazlık öğretir insana. Ama aşkla kurnazlık olmaz Şükrü. Ferhat dağları delmek yerine dozerle tünel açsaydı veya Mecnun Leyla'nın aşkından yanarken çöllerde klimalı ciplerle dolaşsaydı o aşklar efsane olur muydu Şükrü? Aşkla kurnazlık olmaz. Para temelli aşk hiç olmaz Şükrü.
Ya arkadaş başlayacağım parasına da turasına da temeline de direğine de ya. Başlayacağım Mecnun'un cipine de ya. Vereceksen ver arkadaş şu dağlıyı.
Shakespeare demiş ki sesini değil sözünü yükseltmeli insan. Çünkü gök gürültüleri değil, yağmurlardır yaprakları yaşatan. Eğer mutlu olmak istiyorsan bunu minibüslerde arama Şükrü. Satın alarak mutlu olamazsın. Bunlar hep serbest piyasa ekonomisinin insan üzerindeki oyunları. Bukowski demiş ki, mutlu insanlar her şeyin en iyisine sahip olanlar değil, sahip olduklarını kaybetmeyecek kadar çok sevenlerdir.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Bak bunların dilinden konuşacaksın. Hemen kafaya alırım. Buranın sahibi sen misin?
Yok, ben kiracıyım.
Kiracı mısın?
Evet.
Ay aptal emlakçı ya. Buranın sahibi bu dedi. Günlerdir yanlış adamla konuşuyormuşuz.
Sahibinle nasıl görüşebiliriz? Tanıyor musun sahibini?
Vallahi siz nasıl görüşürsünüz bilmem ama ben daha hiç görüşemedim.
Sahibi kim buranın?
O kişiye göre değişiyor. Kimisi Allah diyor, kimisi Tanrı diyor. Çok eski zamanlarda Zeus bile diyen olmuş. Siz isterseniz bir güç deyin ama bu tarlanın sahibi ben değilim. Ben burada geçiciyim.
Yemin ediyorum tek kelime anlamadım.
Kiracıymış. Ben onu anladım.
Buyurun, ayakta kalmayın. Şöyle gölgeye geçin. Bir çay koyayım size, yeni demledim.
Şşş! Sakın içeyim deme, bardaklar kirlidir.
Ya ne güzel çaymış bu.
Sudandır.
Ne marka kullanıyorsunuz?
Kuyu suyu. Bakın buradan çekiyorum.
Bir dakika, yani yer altından mı çıkacak o su şimdi?
Siz nereden çıkan suyu kullanıyorsunuz bilmiyorum ama biz burada yer altından çıkan suyu içiyoruz. Buyurun tadına bakın.
Çok mersi. Yok, biz marka kullanıyoruz da. Ya ama herhalde yer altından çıkmıyor çünkü yurt dışından geliyor yani. Biz onun için bayağı bir para veriyoruz tabii haliyle. Böyle bir değişik şişesi var. Şişe çok parlak.
Ya tamam tamam canım, Allah Allah, bırakın şimdi su meselesini. Su nereden çıkıyorsa çıkıyor, bize ne ya. Şimdi şöyle bir şey var. Buranın tapusu kimin üzerine?
Benim üstüme. De bir de amcamlar var.
Tamam işte ya, ben de onu soruyorum. Tamam o zaman. Güzel. Bak canım kardeşim. Biz bu araziyi satın almak istiyoruz.
Neden?
Yüzeceğiz. Yani yüzeceğiz, evet.
Denize gireceğiz.
Heh. Denize gireceğiz tabii. Sakın otel falan yapacağız deme.
Otel yapmayacağız ki. Yani yüzeceğiz.
Buyurun yüzün. Bunun için para ödemenize gerek yok ki. Denizler hepimizin.
Canım kardeşim niye öyle diyorsun? Bak şimdi bir para alsan yani <laughs> canlı ya, nakit.
Yok, ben paraya karşıyım.
<laughs> Çok çok komik ya. Çok ya, paraya karşı olur mu? Kim paraya karşı olabilir? Bak yani parayı beğenmeyen, sevmeyen var mıdır ya?
Ya para dediğin nedir ki? Bankada dijital bir rakamdan ibaret. Yani dokunamazsın, sevemezsin, sarılıp yatamazsın. Mesela eminim sizin bankada çok paranız vardır. Hiç bankaya gidip getirin benim paralarımı, biraz dokunayım, seveyim, havaya atayım dediniz mi hiç?
Manyak bu herif ya. 46'lık resmen.
Ne 46'sı? 47-48 rahat var.
Ya şimdi <laughs> yani ne fark eder? Para bankada durmuş, ha yastığın altında. Yani paran olmadan hiçbir şey alamazsın ki.
Yo, alırım.
Ya kardeşim nasıl alıyorsun ya? Altın şey bunlar parayla değil mi?
Bedava alıyorum.
Bedava mı? <laughs> Ay, bu devirde kim kime bedava verir canım?
Toprak ana veriyor. Bakın bu salatalıkları daha demin bahçeden topladım. Deniz ana da veriyor. Benim bir Gülfidan annem var. O da veriyor. Benim paraya ihtiyacım yok. İneğim var, sütüm var, tavuğum var. Hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Ya tamam da kardeşim bak, akıllı ol. Akıllı ol ya. Bir dakika akıllı ol ya. Şimdi bak, koy paranı cebine, git istediğini al. Git kendine bir tane tekne al.
Ha dur ya. <laughs> Ya bugün çok iyi günümdeyim ya. Muhteşem bir gündeyim ya. İyiliğim üstümde. Benim tekneyi sana vereyim.
Ne diyorsun Cavit?
Sus.
Ne yapacağım ki ben o tekneyi?
Ya çok güzel koylar var. Koylara gidersin. <laughs>
Buradan güzel koy var mı? Bakın ne kadar güzel ki siz bile buraya gelmişsiniz.
Bak şimdi. Güzel kardeşim. Bak. Sen o parayı alsan, kendine bir iş kursan fena mı olur ya?
Yok, ben çalışmaya karşıyım.
Çalışmaya mı karşısın?
Evet, ihtiyacından fazlası için çalışmak insanoğlunun açgözlülüğünden başka bir şey değildir. İnsanlar oturamayacağından çok ev alıyor, harcayamayacağından çok para kazanıyor, arsalar alıyorlar, arabalar alıyorlar. Sonra ne oluyor? Bir sela okunuyor, bu dünyadan göçüp gidiyorlar. Her şey bu dünyada kalıyor. Ne demiş Yunus? Mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da sen oyalan. Bu arsa sizin. Hani para filan da istemem. Gelin biraz da siz oyalanın.
Selamun aleyküm.
Oo, aleyküm selam. Kaynananız seviyormuş. Buyurun kahvaltı yapalım.
Ha sağ ol. Ben yaptım ya.
O zaman oturun bir çay için. Siz şöyle oturun bir çay için. Ben de marketten 2 yumurta alayım geleyim.
Ya. Market mi var burada?
Evet.
Nerede market?
Hem de süpermarket. Bakın şurada. İleride yürüyün yürüyün. Kuyuyu geçin. Yürüyün. Ha, korkmayın, çimlere basabilirsiniz. Burada çimlere basmak serbest. Şehirde yasak. Şehirde çimlere basabilmek için Drogba olmanız lazım. Sneijder olmanız lazım. Şehirde çimlere basma diye sizin için levha yazarlar. Onlara çimlere basması için milyonlarca euro öderler.
Evet ama ikisi de muhteşem oynuyor ya. Hak ediyorlar paralarını.
Ha, şimdi açın o kapıyı. Ha, alın oradan 2 yumurta. Para ödemenize de gerek yok. Bizim markette para geçmez. Kredi kartı hiç geçmez. Tavuklar paraya önem vermezler.
Kırayım mı iki tane de sana?
Yok istemem ya. Ben yıllardır yumurta yemiyorum. Bende tansiyon var, ürik asit var, kolesterol var. Oo, şeker var. Var da var. Hepsi de zirvede ha. Ben de zirvedeyim ama. İş adamı olarak tabii.
Ha, istesen bu ülkedeki bütün yumurta fabrikalarını alabilecek paran var. Ama kendin için bir yumurta kırıp yiyemiyorsun, öyle mi?
Evet yani.
Cavit Bey, şu kavanozları getirsene. Hadi ya, hadi. Acele et, yumurta soğuyacak.
Bunları mı?
Evet evet, ocağın üstündekiler. Dök, dök üstüne biraz. Ya döksene hadi. Elini korkak alıştırma. Biraz da şeyden, biberden. Aa, çok güzel oldu. Kopar şundan da.
Yok ya, ben de <laughs> tansiyon diyet dedim.
Diyet mi? Ben diyete karşıyım. Çünkü doğada diyet diye bir şey yoktur. Sen bir kaplanın diyet yaptığını gördün mü hiç?
Görmedim. Ya aslında ben kaplan görmedim. Bir tek Anadolu kaplanlarını biliyorum. Onlarla da iş yapıyorum.
Kaplan diyet yapmaz. Açsa yakalar yer. Toksa yemez. Yani karnı tokken yiyecek peşinde koşan tek canlı insanoğludur.
Kaplanın kolesterolü yok mu?
Yok, olmaz. Neden? Çünkü kaplan her yere senin gibi şoförlü makam aracıyla gitmez. Koşarak gider.
Doğru.
Bak sen buraya bile botla geldin. Kaplan olsa yüzerek gelirdi.
Doğru. Evet sağ ol, çok güzel olmuş ha. Hı. Güzel.
Kırayım mı iki tane daha?
Yok yok. Bu bana 20 yıl daha yeter.
Ay yok aramayayım, derlenir şimdi. Mesaj atayım.
Düşündün mü dün akşam? Satacak mısın bana burayı?
Dün akşam mı? Ben satış konusunu yıllar önce düşündüm ve alım satım yapmanın saçmalığına çoktan karar verdim Cavit Bey.
Bak Mustafa Ali, seni sevdim. Ya seninle yemek yemek, sohbet etmek hoş, güzel. Ama benim o kadar vaktim yok.
Aslına bakarsanız hiç kimsenin o kadar vakti yok Cavit Bey. 2 günlük dünya. Bak bugün de biri gitti.
Mustafa Ali, bak ben de felsefeyi severim. Ben de boş adam değilim. Az buçuk tanıdın beni. Ama felsefe karın doyurmuyor.
Felsefe karın doyurmuyor derken bile felsefe yapıyorsunuz Cavit Bey.
Her neyse Mustafa Ali. Satıyor musun, satmıyor musun? Sana 24 saat mühlet veriyorum.
24 saat mi? İyi de saatim yok ki benim.
Tamam, sana şu saati verim. Güzel saattir ha.
Ne yapacağım ki ben burada saati? Tavuklarla mı randevulaşacağım? Biyolojik saatten başka saate ihtiyacım yok benim burada. Yani uykum gelince uyurum, uykum bitince uyanırım.
İyi, tamam. Yarın sabah gün doğduğunda bana bir alo de.
Alo.
Efendim?
Alo demesine derim de telefonum yok benim.
Ya bu çağda insanın telefonu olmaz mı?
Modern çağ kölelerinin zincirleri bunlar. Yani saat, kelepçe, cep telefonu, tasma.
Tasma mı?
Ya alınmayın Cavit Bey, teşbihte hata olmaz. Yani cep telefonunu kim çaldırırsa ona bakmak zorunda değil misin?
Yok. Hiç öyle bir zorunluluğum yok Mustafa.
Yılda kaç gün tatil yapıyorsunuz Cavit Bey?
Ancak işte yılda bir hafta gelebiliyorum. Yani tekne var. Bodrum'da yazlık var. Bir hafta gelebilsem ne âlâ.
Ha, siz benden bu toprakları senede sadece bir hafta gelebilmek için mi istiyorsunuz? Oysa ben senenin 365 günü burada yaşıyorum. Bu toprakların bende kalması daha mantıklı değil mi Cavit Bey?
Kaç yaşındasınız?
60'a yaklaşıyorum.
Daha kaç yıl yaşarsınız Cavit Bey?
Bilmem, bilemem.
Diyelim ki 30 yıl yaşadınız. Daha kaç yaz görebileceğinizin farkında mısınız? Sadece 30. Hadi bilemedin 35 yazınız kaldı Cavit Bey. Bunun da kaç tanesinde sağlığınız yerinde olur Allah bilir. Yani gün hesabı yaparsak 210 günün kaldı. Sadece 210 gün Cavit Bey.
<laughs> Ne diyorsun? Ne 210 günü ya? Saçmalama Mustafa Ali. Sen de beni öldürdün, gömdün yani ha.
Bir yıl bile değil. Buraları arsam bile sadece 210 günün kaldı Cavit Bey. Sadece 210 gün. O yüzden hala yiyebiliyorken kır bir yumurta daha ye.
Alo. Tamam, birazdan çıkıyorum yola. Öğleden sonra saat 5 gibi ofisteyim. Tamam. Asistanım arasın.
iPhone 5 mi bu?
Evet.
Daha kaç iPhone'luk ömrünüz kaldı Cavit Bey? Bunu bulan Steve Jobs bile sadece 4 tane görebildi. Şu fani dünyada sizin kaç iPhone'luk ömrünüz kaldı Cavit Bey?
Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam. Siz dönmediniz mi İstanbul'a?
Yok ya, telefon ettim İstanbul'a. Çok önemli işlerim yokmuş. Bir gün daha gitmeyeyim dedim.
210 günü 211 gün yaptınız yani. Ömrünüz uzadı Cavit Bey.
<laughs> Evet, bir gün bir gündür ya.
Tam zamanında geldiniz. Şu kovayı uzatır mısınız? Döküver şuraya. Oo.
Sağ olun çocuklar. Ben her seferinde buraya gelene kadar anam dilim gelemiyor. Bak, bak onun oturduğu yere. Köpekler bazen durmaz burada. Aynı babası böyledim bunu.
Bu da bizim Afrodit.
Demek burada inek de varmış ha.
İnek demezsek sevinirim. Adıyla hitap edilmeyince sinirleniyor.
Merhaba Afrodit Hanım.
Hah, ahandı benim tepesi oğlum Mustafa Ali.
Adam da yanında yenge. Bu işi bugün bitiriverem gari. Vallahi adam da para kakılıyor. Eşek yüküyle vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen ona otlayacak bir yer gösteriyorsun. O akşama sana bir kova süt veriyor. Söyler misin hangi insanoğlu yapar bunu?
Hadi.
İşte konuşacağız dedik. Yürü, yürü hadi. Ahandı benim tepesi delik öküz oğlum Mustafa Ali.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz anne. Cavit Bey, annem Gülfidan, amcaoğullarım Şükrü, Halil İbrahim.
Memnun oldum. Nasılsınız Cavit Bey?
Sağ olun, teşekkür ederim. Merhaba, merhaba.
Merhaba. Oğlum, nasıl beyefendinin anlaşabildiniz mi?
Ya anlaşamayacak ne var anne? Ne güzel muhabbet ediyoruz.
Benim oğlum öküzür, öküzür muhabbeti başkadır. Anasının bir tanesi.
Yok, Mustafa Ali çok iyi bir insan canım. Hatta ben işte onu şimdi tekneye yemeğe çağırmaya geldim. Gelsin de bir yemek yiyip sohbet edelim.
Geliriz. Geliriz. Vallahi billahi geliriz. Gelmiyor musunuz? Geliriz, geliriz, geliriz.
Geliriz tabii geliriz. Gideriz yenge.
Gideriz, gideriz.
Geliriz vallahi, gelmez olur muyuz hiç? Gelmezsek ayıp olur. Değil mi yenge?
Ha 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 gideriz, gideriz çocuklar.
Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Lan ne kadar çok peynir var. Karnımızı bununla mı doyuracaklar acaba?
Civanı kardeşim, ellerine sağlık. Benim molto bene.
Grazie.
Gülfidan Hanım, sizin İtalyancanız da var.
Var var, olmamı bende neler var neler. Sular seller gibi. Il Postino, Cinema Paradiso, İtalyan sinemada yakından takip ederim. Hele hele İtalyan yeni gerçekçilerine bayılırım. Şu bizim Vittorio De Sica var ya. Böyle çok yakından tanırım benim. Kankadır o benim kanka.
Kaptan abi, çok yakar mı bu meret?
Yakmaz mı lan? Mazot mu yeter buna? Kim bilir altında kaç tane ocak çalışıyordu o bunun.
Kilometrede kaç yakar?
Bayağı çok yakıyor efendim.
Efendim dedi lan sana. Ne efendim ya, bu bizim Halil İbrahim. Köyde Deli Halil İbrahim deriz biz buna.
Hadi lan. Gemici birader, sen aylık kaç para aldın?
Sen neler elin hala sussan sen. Sen işine baksan senin cem giriyorum.
Amcaoğlu sus da konuya girelim.
Cavit Bey, bu gemici biraderle kaptan abinin aylıklarını kışında verin mi?
Evet tabii.
Oo, mazotu var, marinası var, temizlemesi var. Vallahi billahi bu senin ekmeğine incir ağacı döker.
Tabii evet de ama keyfi de var.
Baksana keyfinin güzelliğine. Gözlerinizin ortasında apartman gibi böyle dikilivermiş. Mustafa öyle. Çok güzel değil mi çocuğum? Sen beğendin değil mi?
Ya güzel, güzel de denize biraz uzak.
Neti uzak lan baksana denizin ortasında uzak mı oğlum?
Anne baksana şuna, bu çok yüksek. Tekne dediğim bizimki gibi olmalı. Yani elini uzattın mı elin suya değmeli. Bu çok yüksek.
Sen de bir şey beğenmezsin ha. Bu babası böyledir. O da beğenmezsin bir şey.
İngiliz karıyı beğendi ama.
Şşt, ne deyip durun lan? Vallahi kaptırıverirsen bir de masadan yesin.
Neyse anneciğim boş ver, sen duyma böyle şeyleri.
Signora, cosa preferirebbero mangiare gli ospiti? Carne o pesce?
Ana yemek olarak ne alırsınız diyor. Et mi balık mı?
Ben ikisinden de alırım yenge.
Ben de.
Ben de. Güvenli kardeşi üzecek mi? Ben ikisinden alırım.
Sağ olun. Ben bu kadar yemeğe karşıyım.
İşte ne varsa getir.
Sì, signora.
Ulan oğlum sen neden her şeye karşısın böyle? Karşılamadığın bir şey var mı senin?
Herkes siyah da bizim Mustafa Ali beyaz.
Daha bugüne kadar diğer insanlara aynı fikir olmadı ki. Bu başka söyler, ötekileri başka düşünüp. O mu yanlış, bu mu yanlış ben anlayamadım gitti.
Ne demiş Bertrand Russell? Akılsızca bir şeyi milyonlarca kişi söylese bile o şey yine akılsızcadır.
Kim lan bu Bertrand Russell? Başka bir emlakçı mı? Yoksa o mu çeliyor lan bunun aklını?
Samanyolu'nu söyleyen herhalde.
Kimse kim lan? Bu akşam biz bu işi bitiriverem gari.
Sen de çok içme lan. Beleş buldun fondikliyik durun ha.
Bir şey olmaz lan. Loğusa şerbeti gibi kayıp gidiyor Meret.
Şimdi Mustafa Ali Bey, şu tarlayı satın bize de kapansın şu mevzu. Yani biz de huzur içinde yaşayalım. Bu gece de bunu kutlayalım artık ya. Ha?
Yani.
İyi deyin vallahi Cavit Bey.
Hı hı.
Galiba alıyor lan bu iş.
Kıvama geldi.
Ya Cavit Bey, burası çok büyük bir arazi. Size de yeter, bana da yeter. Gelin oturun, ne istiyorsanız yapın. Para filan da istemem.
Yok arkadaş, ben çürüyeceğim hapislerde.
Mustafa Ali Bey, yani öyle arsa yeterince büyük değil.
Yani.
Ne demiş Can Yücel Baba?
Ne demiş?
Anne karnına sığarken insan neden koskoca dünyaya sığamadığını ve en sonunda bir metrekare toprağa sığmak zorunda kalacağını fark etmelidir. Yani eninde sonunda hepimize lazım gelen 2 metrekare toprak. Yani bundan daha fazlası için para harcamaya gerek yok Cavit Bey.
Sen almasan alma kardeşim, biz alırız. Sen bir daha ver.
Oğlum, senin bu dediğin kim anlayacak? Ben bile anlayamadım vallahi demedim.
Kaptan abi, senin aylığın kaç para? Cebine kaç giriyor yani?
Ay yani onun hiç önemi yok şu anda. Yani şu tarla meselesini halledelim yeter. Ya Mustafa Ali Bey'in söylediklerini anlamamız da gerekmiyor tam olarak değil mi?
O işi hiç merak etme yenge. Değil mi Mustafa Ali? Satıyoruz değil mi Dağlı'yı güzel abimize?
Ben bu tarlayı satmaya da Cavit Bey'in almasına da karşıyım.
Lan yeter lan.
Senin yüzünden evlenemeyeceğim mi lan ben? Tohuma mı kaçacağım lan ben?
Kandıramam ben dostlarımı. Yani kendime laf anlatsam da vicdanıma anlatamam. Ne demiş Dostoyevski?
Ay yine ne demiş?
Bu dünyadaki en büyük ceza insanın kendi kendine kestiği cezadır.
Lan ben şimdi keseceğim senin cezanı. Sikeceksin Dostoyevski'nin de Berkantras'ını da seni de. Amına kodum Mustafa Ali'si. Ağzını burnunu kırarım lan seni.
Aa!
Şükrü, Şükrü.
Ay cim! Gitti, gitti. İmdat kurtarın. Kurtarın çocuk boğuluyor. Boğuluyor. İmdat kurtarın. Allah, Allah, Allah. Kurtulmuş. Allah.
Shakespeare'e de, Bukowski'ye de, Mustafa Ali'ye de, Mecnun'un cipini tekerleğini siker.